Mansur Yavaş'tan İmralı'nın çağrısına ilişkin ilk açıklama.
Çağrının sonucunu görmemiz gerekiyor bir cevap vermemiz için. Çünkü daha önce de bunlar denendi. Başarısız oldu. Şimdi daha önce hükümetin söylediği kayıtsız şartsız bir çağrıydı ama baktığımız zaman ek cümlelerde silahın bırakılması için hukuki bazı düzenlemelerin yapılması şart koşulmuş. Yani kayıtsız şartsız değil, şart var ortada. Ayrıca topu kongreye atmış. Kongreyi toplanın, bir karar alın demiş. Yani bir yerde de kendisini geri çekmiş. Bekleyip göreceğiz ne var ne yok. Her şeyden önce çözüm yolunun bir meclis olduğunu her defasında söylüyorum. Yani halkın temsilcisi meclistir. Dolayısıyla acaba bir pazarlık var mı yok mu diye düşünüyoruz ve temkinli yanaşıyorum ben kişisel olarak. Bunun da sebebini söylemek gerekirse bugün Sayın Binali Yıldırım açıklamalarına baktığımız zaman 66. maddenin değiştirileceği gibi, yani sanki daha önceden söz verilmiş ve Sayın Cumhurbaşkanı da ila nihayet sonsuza kadar Cumhurbaşkanı seçilmesinin önü açılmalıdır diyor. Şimdi eğer bu projeden böyle bir sonuç çıkarsa gerçekten merak ediyorum sonuç ne olacak. Onun için ben açıkça şeffaf bir şekilde kamuoyuna ne var ne yok, ne konuşulacak, anayasada bir değişiklik bekleniyorsa ne olacak, kamuoyuna açıkça bunların şeffaf bir şekilde izah edilmesi gerektiğini düşünüyorum ve sonuçta Türkiye Büyük Millet Meclisi kararı verecektir. Çünkü bu konuda ülkemiz çok acı çekmiştir. Böyle bir çağrıyla her şeyin biteceği gibi bir iyimserliğe kapılamıyoruz. Çünkü daha önce başarısı olan çağrılarda olmuştur. Bekleyip görmeyi tercih ederim ben. Toplansın kongre, ne diyecekler ve bu arada da her gün ortaya bir şeyler atılıyor. Gerçekten kim neyi kastediyor, neyi bekliyor, ne karşılığı bir şeyler isteniyor. Bunları görmek istiyoruz. Bunları gördükten sonra kamuoyuyla tam olarak düşüncemizi paylaşabiliriz. Çünkü Büyük Orta Doğu Projesi var gündemde. Bunun bir parçası mı acaba bu çalışmalar? Net bir şekilde Türkiye'nin, Türk milletinin bu konularda mutlaka bilgilendirilmesi gerekir. Ondan sonra daha açık bir şekilde sonuçlarını hep birlikte kamuoyuyla paylaşacağız. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.